Ee, sadece beğeniye dayalı, görünürlüğe dayalı ilişkilerde böyle şeyler olmaz. İçten, kalpten, e, ruhla kurulan ilişkilerde ise böyle dönüşümler yaşanabilir. Sanırım siz onun daha derinlerine işleyebilmişsiniz. E, dolayısıyla da onda böyle bir dönüşüm açığa çıkartıyormuşsunuz ve bunu başkasında bulamıyor. Yani isterse e, bir ortama girsin ve on beş kadınla, on beş adamla tanışsın. Ama sizin yarattığınız etkiyi yaratabilen olmuyor. O an etkilendiği olabilir, beğendiği olabilir, cinsel çekim duyduğu olabilir. Ama işin özünde dönüp baktığında sizdeki o dönüşüm enerjisi orada değil. Sadece yüzeysel, yüzeyde kalabiliyor, derine inmiyor yani. Ki bu çok kıymetli bence. Dolayısıyla onda öyle bir dönüşüm enerjisini tetiklediğinizi söylüyor kartlar. Ve sizin çok, bu, bu kart çok çıkıyor bizde zaten. Sizin çok dönüş, e, şefkatle ve sabırla alan tutabilen biri olduğunuzu söylüyor. Yani şöyle, e, pa- pasif değilsiniz, agresif de değilsiniz. E, bir şeyleri sabırla yönetiyorsunuz, anlayışla yönetiyorsunuz, şefkatle yönetiyorsunuz. Ama pasif olduğunuz anlamına gelmiyor bu. Sadece bu dur-, duygusal yönetim enerjinizin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada, e, burada içten gelen bir güçle olabilir ancak. Yani sizin bir duruşunuz vardır ve o duruşun arkasında sağlamca durabiliyorsunuzdur. Yani sizin kendinize bir öz saygınız varsa bunu yapabilirsiniz. Ee, sizin size sizin doğrularınız, sizin yanlışlarınız vardır ve onlardan taviz vermemek bile bazen, ama bunu e, zorlamayla, bağırarak, çağırarak yapmaktan değil, kendi duruşunuzdan taviz vermemek bile bazen karşı taraf için hani o e, saygılı ama duruşlu bir alan tanıma anlamına gelir. Başkasında da bunu görmüyor olabilir. Yani siz yaşadığınız kötü bir olay karşısında belki nezaketinizi bozmuyorsunuz, e, anlayışınızı da bozmuyorsunuz. Belki onu anlayabiliyorsunuz ama ona bir şey diretmiyor olabilirsiniz. Okey, hani senin doğrun o, benim doğrum bu. Ama ben doğrumdan kendi öz saygım için vazgeçmeyi düşünmüyorum. Seni de dönüştürmeyi düşünmüyorum. Yani sana da bir şey zorla yaptırmayı düşünmüyorum deyip onu serbest bıraktığınızda aslında onda içsel dönüşümü tetikliyormuşsunuz. Zaten bir önceki kartlarda bunu söylemişti bize. Ee, ama başka kişilerde yaşadıysa agresif tavırlar olabilir, e, yaptırım uygulamaya çalışan tavırlar olabilir, e, istedikleri yapılmadığında fevrileşen, çıkışan, egoya giren kişilerle karşılaşıyor olabilir. Karşısında onu sabırla yönetebilen, e, kendi duruşuyla e, yola getiren